Sizlerle birlikte kuzenim Ayşe ile birlikte online bir oyun oynayacağız.
Yok ben o değil. Fly diyeceğim.
Dur, dur öyle değil lan. Hemen Ayşe'yi de katıyoruz. Hemen bu. beş, dört, üç, iki, bir. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe saklanıyor. Ben de onu arıyorum.
Ha ben mi saklanıyorum?
Ay yok pardon, tam tersi. Şimdi Ayşe çünkü sonradan katıldığı için ben saklanıyorum. Ayşe beni arıyor.
Evet arkadaşlar.
Niye kapıyı kapatıyoruz?
Öylesine ses gelmesin.
Neyse ya.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir saklanma yeri buldum.
Göreceğiz arkadaşlar.
Burada mı? Değil. Yok. Hop. Tamam tamam, beni burada bulamaz.
Beni görünce söyler misin?
Yok söylemem.
<laughs> Ya.
Bakarız bakarız tamam bakarız.
Burada yok. Belli.
Oy. Canım hamburger çıktı. Yok yok, ben bu tarafa geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Ayşe, Ayşe ile farklı yataklardayız. <laughs> Çok mantıklı bir duruş yaptım.
Sesini full.
<clears throat> Ne yaparsan yap. Seni duyuyorum şu anda.
Ses
Silah sesini duyuyorum. Neredesin ya sen?
Ben de bilmiyorum.
İşte ben de bilmiyorum. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum. Tamam, ben saklandım. Burada beni asla bulamazsın. En azından ben
Nesin bari onu?
küçük bir şeyim ya. Çok büyük değilim yani öyle.
Hamburger.
Hayır.
Evet. Hayır dediğine göre evet. Sen beni şu an görüyor musun?
Bakayım. Bir anlık gördüm, şu anda görmüyorum ama.
Şu anda.
Şu anda ismini görüyorum. Ama seni tam göremiyorum şu anda. Aa görüyorum. İsmini görüyorum. Şaka şaka, sadece ismini görüyordum. Bay bay.
Nerede?
Ne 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 ne. Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Ya yakalarsın diye oyun biliyorum. Yakalayayım yakalayayım yakalayayım. Ya gel be. Vur, kaçıyorum senden. İzimi kaybettiremedim. Komutanım yardım edin. Koca sandalye gücü. Bay bay. <laughs> Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. <laughs> Tarıyorum kapıyı. Tamamdır, geliyorum. He. Tamam. Aha, yakınlarımda. Yoksa burada mısın? Aha. Yok. Şimdi ara ara bul yani. Hı? Buradaki sandalye nerede ya? Ya burada niye içecek? Ha, doğru, önceki burada böyleydi zaten. Hmm. Aha, gördüm seni. O ne? O kim Ayşe? O kim Ayşe? O kim Ayşe? Ya Ayşe! Biz bunu konuşmuştuk ama ya. Kötü yaptı beni.
Konuştuğumuz sonra gelecek.
Yok, buradaydım. Şimdi ara bul ya. Aha. Hayır.
Arkadaşlar bulamayacak.
Bulurum bulurum.
Kaylan.
Tamam efendim. Ayşe yok bunun sırrını bulmuş. Sırrını söyler misiniz efendim?
Söylemez efendim.
Bu ne? Allah. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Buralarda değil. Ya şu mu oldu? Hayır. Abi sadece üç dört yere vurabileceğim ya. Lütfen. Ha, hakkım kalmadı artık. Nokta atışı yapmak zorundayım. Bak. Nerede ya bu? Tuvaletin içine falan mı girdin? Ayşe yok.
<laughs> O zaman Allah Allah.
He. Hey, burada sandalye ne arıyor diyecektim. Çok düz. Bu da çok düz bak. Burada bekleyeceğim bir dakika. Şimdi. Oha, burada değil. Kaybettik galiba.
Lan. Bak bak bak. Ben şimdi seni görmeyeceğim. Hadi bakalım.
sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Hadi müzik çalsın. Müzik çal. Müzik çal.
Zaten oyun bitti.
Ya.
<laughs>
Bu muydu? Hayır değilmiş. <laughs> Evet. Ya. Neyse şimdi, şimdi bittin sen.
Ağlama canım.
Beni asla bulamayacaksın. beş yıl arayacaksın. üç yıl arayacaksın ama bulamayacaksın işte.
Hı hı, aynen.
Biz çünkü bir saklanırız. İşte. O saklanış. O saklanıştır canım.
Göreceğiz.
Hop. Böyle saklansam olur mu? Yok olmaz böyle. Buralarda olmadığından emin olmam lazım. Tamam değil. Hop. Ay, burası da değil. Nerede? Nerede? Bulamıyorum.
Ne bulamıyorum?
Aradığım bir tane yer var, onu bulamıyorum. Ayşe yardım eder misin? Bana navigasyon olur musunuz hanımefendi?
Hı. Buluruz. Oyun nasıl bilmiyorum.
<laughs> Hadi. Oğlum niye sadece çiçek var buralarda ya? Yağmur.
İçeceksin demek. Hı.
Ne alakası var? Hiç alakası yok. Hiç hiç. Hiç alakası yok. Sen yanlış biliyorsun. Hadi. Lütfen bulma. Şimdi öyle bir yere saklanacağım ki aklımın ucundan bile gelmeyecek. Eskiden hep saklanırdık oraya.
Efendim.
Tamam tamam. Evet, çok güzel oldu. <laughs> Burada bulamaz bence. O kadar güzel bir yer ki. Tabii daha küçük bir şey olabilseydi daha güzel olacaktı ama. Ana birisi geldi daha. Çok iyi. Üç kişi oynuyoruz şu anda.
Gelmiş.
Rastgele biri geldi.
Ne bileyim.
Aha dört kişi olduk. Tamam daha iyi.
Bunlar biraz daha. Biz takım mıyız o zaman?
Ha, üç kişi olduk yine. Ne?
Takım olabilir mi?
Yok.
Ya.
Üç kişiyiz Ayşe. Biz iki kişiyiz, sen tek kaldın. Sen miydin o ya? Merhaba. otuz sekiz saniye kaldı zaten, asla bulamaz. Hop.
Aa, birisi daha geldi. Dört kişi olduk.
Dörttük zaten.
Hayır, gitmişti, gitmişti sonra.
Ya neredesin ya?
Üç olmuş.
Kayboldu ya.
Merhaba.
Ha, gördük zaten.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hop. Ben burada kesinlikle yokum. Ben aslında yokum burada. Şurada falan. Biz kazandık. Saklanıcılar kazandı. Saklanıcılar kazandı. Yay.
Çarpıyorum.
En iyi oyuncu oldu. Hadi bekleyelim. Bir şeyler yazacağım ya. Y yazacağım.
Gelsene yanıma.
Tamam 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 hocam.
Sen nesin? Hangisi?
Arıyorum seni. Seni arayanım.
Nesin nesin? Arayan mısın?
Evet sen?
Saklanan mı?
Bakalım. Ayşe Allah bilir nerede? Hayır. No. No no no. Hop. Aha gördüm. Bir şey var. Birisi var. Beni hala bir şeylere çevirmediğine göre bu Ayşe olamaz. Aa Ayşe lan bu. İsmi aynı.
<laughs>
İsim koymamışlar. Ne oldu? Değil mi canım?
Hayır, ben seninle saklancı olmak istiyorum. Veya şey.
Yok canım olmaz. Olmuyor işte. Birisi
Ben kimi izleyebilirim? Yok bunu değil.
ben izle bence. Aa tekrar doğurdu ya. Ama senin ne olduğunu görmedim mi ben? Ben seni görmedim mi? Ya.
Gördüğün bunu.
Lan. Ben niye hareket edemiyorum ya?
<laughs> Ey benim koşuşa bak. <laughs> Koşuşa bak.
Ya işte kesin öleceğim şimdi.
<laughs>
Allah ya.
Ölün ya size.
Bir kesin kendine hız basmıştır. Oh bu ne? Bu ne arıyor?
Ben sen nesin lan?
Yapma ya. Sana ne?
Ay ben bu kızla mıyım ya?
Asla dikkat çekmeyecek bir yere biliyorum.
Eren Hanım ne lan?
<laughs> Eren Hanım.
<laughs>
İsme bak. Mükemmel isim. Tamam. Ben de mükemmel bir yere saklandım. Beni asla bulamazsın. Abi de ha ha yazmış.
Uğruna.
Buldum.
Ya buldu ya.
İki sağlık kızım o.
Ben bulamazsınız demiştim.
Nerede?
Ama yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ben minnacık bir hamburum. Yani hambur. Hambur. <laughs> Hamburu. Vuramaz ki. Lan iki kere vurmuş. Uy. Hayır. Hayır. Saklana saklana. Aralarından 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 aralarından. Beni vuracağına başka şeylere vurursun. Aha. Ya hayır ya. Ama olsun, ben Eren Hanım'ı yendim.
Sen nesin? Saklanan mı?
Hayır Ayşe'cim, ben seni arıyorum. Bir tur sen, bir tur sen arıyorsun, bir tur ben. Çözemedim şunu be. He. Hop. Hop. Ayşe ne diyorsun ya? Evet. Tamam, burada birisi yok. Az kaldı. Aha gördüm birisini. O kim o kim o kim Ayşe o kim Ayşe o kim o kim? Ha Eren alıpmış la, Ayşe değilmiş. Böyle bir bakınacağız Ayşe'ye artık. Üşüdüm yerde mi yoksa?
Domuza çevirebilirim.
Bak domuz açmak yasak. Beni domuza çevirme.
Bay bay canım.
Bak bak. Neredesin acaba?
Domuz.
Aa o kim o kim o kim o kim? Kim oğlum sen? Aa iki kişi dalıyor sana. Yenemezsin.
Domuz kalmadı ya.
<laughs> Çok mutluyum. Dur dur. Bana küçük bir şeyler lazım. Böyle kocaman bir şey olarak çok dikkat çekerim. Oy oradalar. <laughs> Valla bunlar beni yok eder valla. Tam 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 tam. İyiyim şu anı. Şimdilik iyiyim. Burada birisi var mı? Yok. Burada birisi var mı? Yardır. Yardır. Hadi. Tamam. Güvenli bir yerdeyim şu anda. Lütfen beni kimse bulmasın ya.
Sen misin o?
Yo. Ben mutlu mutlu takılıyorum burada.
Öldü kızım be.
E kız olduğunu nereden biliyor?
Kız çünkü.
Belki erkek. Kız gibi davranıyor. PUBG'de çok var öyle. Hep kız karakteri falan takılıyor. Var yani öyle. Tamam. Eyvah. Ya yine mi ya? Buraya benim bildiğim her şey biliyor. Hadi bakalım Eren Hanımcık. Hadi. Vur hadi. Beni vuracaksınız diye kendinizi vuracaksınız ha. Lan hayır.
Of ya. Çok kötü oldu arkadaşlar.
Niye hiç benim adım çıkmıyor orada?
En iyi oyuncu olamıyorsun demek ki.
Ya.
Hadi yavaşla oyun artık. Ben niye direkt arayıcı olarak çıktım?
Şıkıdım şıkıdım şıkıdım.
Ne diyorsun lan? Türkçe konuş. <laughs> Evine dön. Dinine, dinine dön pusperest. Ay pusperest. Kapı açıl, ben buradayım. Aferin. Şöyle bir bakalım yukarılara. Ha, bu ne? Ha, sen? Ayşe'nin telefonundan bir sesler geliyor sanki. Aha, o! Eren Hanım, Eren Hanım, Eren Hanım'ı gördüm. Eren Hanım kaçıyor.
Sen nesin ki?
Ben sa Eren Hanım kaçıyor işte. Ya kapı. Eren Hanım yok.
Çok güzel ya.
Eren Hanım yok oldu.
Ne yapayım? Allah Allah. Gel
<laughs> Eren Hanım isme bak ya, ciddi ciddi. İnsan birazcık ciddilik katar ismine. Hayır, benim ismim yine iyi. Yok ben sor.
Doğrusu ne?
Ha, Eren Hanım bitti. Ayşe nerede? Ayşe nerede Ayşe?
Nerede?
Kaçma. Ya kapı! Biz dostuz.
Hayır,
Yakalayacağız ama az kaldı.
Lan kapı açmadı bana.
Anladım seni. Neredesin?
Nerede?
Ya bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet. Her şeyi ben mi bileceğim ya?
Öldü.
Aha biz kazandık. Ne oldu? Bak bana. Baba hemen saklanıyor mu? Hemen bakıyor bir de.
<laughs> Sen arkadaşlarla konuşuyor mu hiç?
Ara sıra. Hmm, mükemmel bir yere saklandım arkadaşlar. Beni burada asla bulamazlar.
Ne bulamayız. Bu kız niye hep şey?
Bulamazsınız.
Ben ne oluyor?
Erkek belki de ya.
Ya kız işte.
Mümkünat var.
Yok.
Var. Hop görüşürüz. Hop.
Bana ne?
<laughs> Kapıcık. Oy! Ne oluyor? Neler oluyor? Yardım edin. Kapıcık benim tarafımdasın değil mi? Arkadaşlar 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 yardım edin. Oy. Oy da hayda bre.
Ya.
<laughs>
Ben buradayım. Sen yakla.
Doktor gele glu glu glu. Doktor gele gel. Gıcık. Gıcık. Gıcık.
Ben vururum ha.
Aa, respawn hakkım var. Yokmuş. Şimdi görürsün sen.
Sen ne?
Ne oldu?
Ne?
Sen nesin?
Ben neyim? Bilmiyorum. Ben ne olduğumu bilir miyim hiç? Ben neyim ki? Neyim acaba?
Bir takım olalım.
Olamıyor Ayşe işte. Hem takım takım olmamız daha iyi bence. Değil mi arkadaşlar? Evet, hayatı uçlarda yaşamayacaksan hardcore'un ne anlamı var? Tamam. Artık o kadar güzel bir yerdeyim ki böyle. Ya ama lütfen. Yeter lan. Yakalayamazsınız ki. Ay, kapı. Kapıcı kaçın. Tamam. Bir daha buraya asla bakmazlar artık. Ha, hep aynı yere saklanıyorum. Benim silahım ne?
Ya kim çevirdi bizi?
Ben.
Senin aynı şeyi yok.
Yeni aldım. on paraya. Ha ha ha. Gizli operasyon. Nasıl geri doğdum zannediyorsun sen? Saklandım. Tamam. Yine iyi bir yere saklandım. Ama ama yeter ya. Lütfen bilerek başarılı. Hayır. Hayır ya. Ama tek attı. on canım vardı. Bana tek attı. Bu haksızlık. on canım vardı.
Ağlama. Ağlama.
Neyse kafanıza bomba ata ata kovalayacağım sizi bu sefer ama.
Oy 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 oy.
Uy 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 tabii. Hadi bakalım neredesiniz?
Hmm, burada görüyorum.
Birisi mi kaçıyor, ne oldu? Ayşe'nin telefonu çalıyor galiba. <laughs> Yok, burada değil. Aha, Ayşe bomba sesini duyduysa yakınlarda olmalı. Aha, o kim Ayşe'ci? Ayşoş.
Ha ben artık.
<laughs> Babana koy.
Bir de bu kız az önce şeydi.
Neydi?
Yakalayıcı.
Oo, o Melisa. Eren Hanım değil.
<laughs>
<laughs> Eren Hanım isme bak ya.
Ha siz ikimiz, biz ikimiz.
Evet, Allah'ım hala anlamadı ya.
Hayır.
Beş yıl geçti aradan, anlamadın.
Hayır.
Hayır.
Yakalayıcı.
Neredeler Ayşe?
Seni izliyorum.
Eren Hanım nerede söylesene.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ayşe söylemiyor. Ayşe ispiyoncu değil. Miş.
Vallahi hiç canım gitmedi. Birazcık canım koyayım. Aa o ne? O kim? O kim lan? Aa gördüm onu.
Hayır o tarafta.
Gördüm zaten. Buralarda bir yerlerde.
Eren Hanım olmuş. <laughs> Burada. Eyüp gel, Eren Hanım işte o.
Hani?
O gördüğün bak gel zıpla zıplıyor.
Anam!
<laughs>
Tek attım.
E siz takımsınız.
Ne sandın? Yallak. <laughs> Yallak isme bak.
Ya ben Eren, Eren Hanım'la olmak istemiyorum.
Bence istiyor.
Yazayım mı öyle bir şey?
Ben Eren Hanım'la olmayacağım mı yazacağım?
Evet.
Eren Hanım Türk mü sence Eren Hanım?
Bıcı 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 bıcı.
Bence beni bulamazlar. Öyle düşünüyorum. Çok güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Ayşe gülüyor. Yok ağlıyor mu yoksa? Ha gülmekten ağlıyor. Canım sıkıldı ya. Eee. <laughs> Uf, kapı açıldı, korktum ya. Aa. Hepimiz buradayız. Ne bakıyorum? Müzik benden geliyor bu arada, yanlış anlamayın. Aa, onu kurtardım. Kankiyi kurtardım. Lan saklanamıyorum. Alamıyorum. Tamam. Hayır ya geldi. Baba. Aha. Büyük pabucu yarım çık dışarı falan diyor bir de ya.
Eyüp babacığım çık dışarı.
Annesi ne yazmışım bak. Annem izin vermiyor. Tam beni burada bulamazsınız. Mükemmel yerlere saklanıyor. Ne yapıyorsunuz orada ya? Eyvah eyvah. Birisini avladılar. Kurtlar sürüsü burası. Allah izin ver yazdı bir de ya. Yarabbim deli ya bu.
Biz. Biz.
Abi yokum ben.
Biz Eyüp.
Ha. Abi gelme. Emmi hop.
Biz.
Hop. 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 Uy vuruyor.
Eyüp.
Ayşe yazmayı yeni öğrenmiş. iki Z koyarak. <gasps> Eyvah. Köşeye sıkıştım. Sıkışmamışım, tamam. Geliyor. Açtı kapı. Oy. Yüksek camdan bir şey geçti. Abi. Anne. Anne. Anneciğim. Arkadaşlar jumpscare attı Ayşe bana. Görmediği halde rastgele sıkarak jumpscare. Allah'ım topluca ha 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 diyorlar ya.
Anlamayın.
Ayşe'cim en yüksek puanlı benim. E, a. Mı çıktı lan? E, Ayşe üç kişi kaldık. Ay, iki kişi kaldık. Tamam Ayşe teke tek kaldık. Ağlamayın yazmış bak bak.
Melisa burada mı?
O gitti. İki kişi kaldık. Sadece sen ve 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 ben.
Melisa yazayım mı?
Ya yok lan yok yok. Ama yok. Sanki tarıyorum zaten ya.
Tamam hadi yalan.
Tarısam böyle yapacağım. Vay be, şurada araba alıp bunu yapmak vardı. Şu hani şeyli arabalar var ya onlar. Aa gördüm Ayşe'yi oralarda. O tarafta olduğunu gördüm. Aa gördüm Ayşe'yi, çiçek olmuş. <laughs> Ayşe, Ayşe'cim öğretmenler çiçek olun derken bunu kastetmiyordu.
Çiçeklerden. Ben bunu kastediyorum.
<laughs> Arkandayım. Geliyorum. Merhabalar. İsmim Ahmet Yılmaz. Gebereceğim.
Hep ben çıkıyorum. Videoyu durdur, ben çıktım.
Çiçek çiçek. Neyse arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Bay bay.
Yo hala burada. Hala buradasın.
Tamam.
Hala buradasın.
Ama çıktım işte.
Neyse tamam arkadaşlar görüşürüz.